Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Ediyor.
Benfica'yla.
Beşiktaş'a mı geçtik?
Geçtik evet.
Ya şimdi şöyle, Beşiktaş'ta bir e, takviye, iki tane takviye planlanıyor şu anda.
Tamam.
Bir stoper, bir de son hafta sekiz numara. Son hafta ama. Niye son hafta? İşte o bahsettiğimiz fırsat transferi.
Hı hı.
Yani Beşiktaş orada o iyi bir sekiz orayı istiyor. Fernando da olabilir. Gedson tabii çok fazla gündemden düşünce Gedson'dan vazgeçilmiş gibi bir hava da oluştu. Beşiktaş Gedson için hala girişimlerini sürdürüyor. Gedson konusu kapanmış değil. Hala uğraşıyorlar. Orada tabii işte Benfica'nın ne yapacağı önemli. Yani onlar oyuncuyu iyi bir paraya satma kafasına girmişler. E şimdi oyuncuyu, bu da çok iyi bir oyuncu ve yüksek değeri olan bir oyuncu. Yani on beşler yirmiler konuşuluyor biliyorsun. E bunu Türk takımlarının verme ihtimali yok. O yüzden şu anda hem Beşiktaş hem Galatasaray o son bir haftayı bekliyor. Çünkü oyuncuyu satamazsa kiralayacak belli ki. Yani elinde tutmayacak, öyle gözüküyor. Şimdi o kiralama işinde de iki kulüp birbiriyle yarışıyor. Kime gelecek? Onu bilmek çok zor ama Beşiktaş'ın Gedson'dan vazgeçmediğini, özellikle Şampiyonlar Ligi'ni düşünerek orada bir Gedson takviyesi yapmayı istediğini, hocanın da çok sıcak baktığını buna, hocanın da istediği oyunculardan bir tanesi olduğunu zaten daha önce söylemiştik. Bu girişim enteresan bir girişim ki en başından beri var aslında.
Ben Galatasaray'ın biraz daha avantaja sahip olduğunu düşünüyorum.
Neden?
Neden olduğunu söyleyeyim. Normal şartlarda Şampiyonlar Ligi avantajı Beşiktaş'ta.
Evet.
Ancak Galatasaray'ın UEFA ile yapmış olduğu finansal fair play anlaşmasının bitmesinden dolayı, bonservis konusu anlaşması bitmesinden dolayı Galatasaray,
Bonservisini veremez kimse ama.
ya benim duyduğumda Galatasaray'ın zorunlu satın alma opsiyonuyla alacağı.
Kaç milyon euro?
on bir on iki civarı konuşulan rakam şu anda.
on iki milyon euro oyuncuya verecekler diyorsun.
Zorunlu satın alma opsiyonuyla vereceğini duydum ben de.
Yani peki Gedson buraya geldi Galatasaray'a.
Hı hı.
İstenilen performansı vermedi diyelim.
Tamam.
Bu da bir ihtimal değil mi? Futbolda var. İstenilen performansı vermediği halde on iki milyon euro mu verecek sene sonunda?
Onu, nasıl yani?
Ama Fırat şimdi o
Yani ist-
Ya işte bu Ljajic'te oldu. Samatta'da oldu. Bu olan bir durum yani.
oldu da on iki çok büyük rakam ya.
Bruma'da da aynı şey oldu.
Evet oldu.
Ama Bruma'yı sattın on beşe.
ama bu oyuncu şimdi öyle şey yani hayır şöyle
Gedson uluslararası scoutların tarafından hepsinden bilinen bir
Hayır hayır soruyorum sadece.
şimdi bu oyuncu bu oyuncu yani öyle hani risk edilecek oyuncu yani çok bu
oyuncu yani.
Öyle öyle yüzde yüz, yüzde yüz hiç şey yok.
sene gördük şimdi oyuncu on iki milyon tartışılır. Yani hala bizim kulüplerimizin on iki milyonu var mı? on iki milyon verebiliyorlar mı?
Galatasaray'ın yaptığı bonservis anlaşmaları dört beş yıla yayarak veriyor parayı şu anda bu arada.
Yok yok. Yok. Tamam. Bu aynı senin benziyor şeye. Bu da aynı benziyor şey, kredi kartına taksit işi var ya.
Ya kapı açıp açıklamayı okuyayım mı sen tek tek şimdi yani?
Ya bu kredi ta, yok an, anladım anladım onu demedim, onu demiyorum.
E ne, ne olanı söylüyorum ben, ekstra bir şey mi uyduruyorum kendim yani şu anda?
Ya ben şunu diyorum. Ben hayır hayır aynı şeye benziyor. Sen <laughs> dedin ya yok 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 yok.
Hayır bunu söyledi diyorsun da ben kaptaki açıklamayı söylüyorum sana şu anda yani.
Sen diyorsun ya dört beş yıla yayıyor. E şimdi dört beş yıla yaymak şu şu yani bu para tamam çıkacak da benden.
Evet, kapta yazan o. Bu sene birden çıkması başka bir şey.
Tamam. Tamam ben bu, bunu ödeyeceğim de.
beş sene içerisinde çıkması başka bir şey.
Ya ödeyeceğim de ben bunu.
Sen kredi kartı kullanıyor musun?
Hayır kullanıyorum.
Taksitle alışveriş yapıyor musun?
Evet.
Neden peşin almıyorsun?
Ya yok ben çok zaten o işe inanmıyorum da hani sorduğu zaman diyorum e yap diyorum. Yani sonuçta verdiğim para çıkıyor ya. Diyelim şu bardak beş yüz lira. Kredi kartına taksit.
Tamam da
<laughs> Bu o anda düşüyor da limitten.
tamam.
Ya taksitle almak da şey aynı şey olur mu?
Bu da öyle şimdi. Bu da şöyle.
Ama o sene o sene
Peşin fiyatına taksitle diye bir şey var <laughs> biliyorsun değil mi?
Ya yok onu demedi ama. Şöyle şimdi bir kiralık opsiyonlu satış başka bir şey.
Hı.
Tamam.
O limitten kurtarıyorsun.
Tamam.
Bir de on iki milyon euroyu ben beş yılda vereceğim, dört yılda vereceğim demek.
Evet.
Yani bu parayı vereceksin de.
Tamam, vereceksin tamam.
Ya vereceksin yani.
Vereceksin.
Şimdi ben bir şey demedim.
Birden vermek de beş sene içinde vermek başka bir şey yani.
Konunun ana teması şu. Yani bizim hala kulüplerimizin on iki milyon euro verebilecek durumdaysalar, verebilecek durumdaysalar Gedson on iki yani o rakamlara riske edebilecek bir oyuncu.
Hünkâr
Hünkar mutlu mu? Bizi mi izliyor?
Hünkar şey mi? Hünkar ne diyor?
Hünkâr sen ne gibi yaptı?
Hünkar, oku bakalım. E, ikna edebilirsek, parasını da verirsek geliyor
Ne?
Barış, Barış abi kandırıyorlar.
Belçika milli takım hocası.
Bardak beş yüz lira olur mu ya? <laughs>
Tamam, güzel. Peki. Hünkar'a selamlar.
Hünkar.
Fıratgünayer. Yarım kalmasın.
Yani e, benim ben onu demek istedim Gedson'la ilgili. Yani o o tarzda bir oyuncu değil. <clears throat> Risk edilir yani.
Bir e, tam zaten çok büyük oyuncu. Bak Gedson'la ilgili bak G, Gedson hayır öyle bir şey demiyorum ya.
Almasın mı Galatasaray yani? Girmesin mi içeri?
Hiç öyle bir şey demiyorum.
Pazarlığa girmesin mi?
Gedson'u kim alırsa çok ciddi kar eder. Alırsan da bence oyuncunun yüksek yüksek paraya satma ihtimalin de var oyuncuyu. Ben sadece diyorum ki zorunlu satış opsiyonu on iki milyon euro nedir tam o rakamı ben bilmiyorum ama kendi kulübünün on beş yirmi arası istediğini biliyorum. O yüzden de Beşiktaş kiralamak istiyor. Alma niyeti, alacak parası diyor. Öyle bir para yok zaten. yirmi milyon euro falan veremez Beşiktaş. on beş milyon euro da vermez. on iki milyon euro da vermez.
Yani daha önceki opsiyonu yanlış hatırlamıyorsam ee, o civar kırk elli milyon avro civarında bir serbest kalma bedeli vardı o zamanlar.
elli milyon euroya elli milyon elli milyon euroya Tottenham'a gitti.
Satış opsiyonu vardı.
Evet, öyle bir şey opsiyon vardı. Almak istersen diye, evet.
Tottenham elli milyon euro verirse alabilecekti ama Premier Lig'deki tempoyu çok fazla kaldıramadığı için, ama o Premier Lig'de sadece bir sene iyi performans göstermedi diye değeri düşecek bir oyuncu değil.
Evet, evet. Olmadı, evet.
Ha, düştü mü düştü. Ama çok önemli oyuncu, çok büyük potansiyeli olan bir oyuncu. Yani bu iki bin on dokuzda Benfica Fenerbahçe maçında Fenerbahçe gol attı Kadıköy'de biliyorsun Gedson.
Hı hı.
Ve o dönemde Şampiyonlar Ligi'nde de bir ya da iki gol attı yanılmıyorsam. O dönemde seksenler, doksanlar, yüzler konuşuluyordu bu oyuncu için.
Evet, evet.
Ya bu oyuncu yüz milyona gidecek Chelsea'lere, büyük takımlara deniyordu. Bazen işte o performans gösteremiyor ama daha oyuncu henüz ya olmadı bundan denecek yaşları değil. Çok çok genç bir oyuncu, çok önemli bir oyuncu.
Değil, değil, tabii, tabii.
Beşiktaş'ta o yüzden Gedson için bayağı bir ısrarcı. Sen Galatasaray bir adım önde diyorsun.
Ben tekrar söylüyorum.
Ben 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 bir yorum yap ya ben Beşiktaş önde, Galatasaray önde gibi bir yorum yapmayacağım. Sadece Beşiktaş'ın ilgilendiğini, ilgisinin kesmediğini biliyorum.
Şu açıdan söylüyorum. Benfica'nın isteğini karşılayabilmek açısından söylüyorum. Çünkü Galatasaray bu sene artık bonservis konusunda gözünü karartmış durumda hemen hemen şu anda.
Hı. Doğru.
Ve
Geza, Ghezzal'da da öndeydi Galatasaray.
ben öyle bir şey demedim, hayır.
Barış Bey öyle demişti.
Evet öyleydi, çekildi.
Tamam. Çek, <laughs> çekilmiş.
Ya girmedi o pazarlığa.
Tamam. Sonuçta şunu demek istiyorum.
Yani ben Gedson'da da öyle bir pazarlık olacaksa iki takım da yanlış yapar yani.
O transferlerde
Onu diyorum.
Beşiktaş Beşiktaş hiçbir oyun, hayır Beşiktaş'ın ya Ahmet Nur Çebi öyle bir başkan modeli değil. Yani on iki, on beş, yirmi, yirmi beş verecek bir adam değil yani.
Yok yok on iki on beşte değil ya. Ben belki hani kiralık ikisi de ister.
Şu yüzden söylüyorum. Ghezzal örneği şu yüzden verdim.
Sonuçta Türk takımlarının parası gidiyor yani.
Ghezzal'ı şu yüzden verdim. Yani transfer aslında şu önde, şu avantajlı, şu daha iyi falan çok plan dışı şeyler olabiliyor.
Mutlaka, muhakkak.
Çünkü normal şartlarda Rosier için de Galatasaray kulübüne çok daha fazla teklif yaptı. Rosier'e de iyi teklif yaptı ama olmadı. Rosier'in ekstra ekstrem bir durum oldu. Çok kolay futbolcuda göremeyeceğimiz bir durum oldu. Yani o yüzden kim daha avantajlı, Galatasaray'da altı ay oynamış olması avantaj mı?
Benim altındaki donemi, donemi söyledim ben.
Bunların hepsi Hı.
Benim donemi sadece Benfica'nın e, bonservisli olarak satmak istemesinden dolayı söyledim.
Burada mesela şey desen daha bana mantıklı gelirdi. altı ay Galatasaray'da oynadı. Hocayı sevdi, takımı sevdi.
Ben niye altı ayda niye Rosier ekstra bir örnek bak.
Mesela bu da ha, olabilecek.
Rosier başka bir örnek.
Ama
Her futbolcu altı ayda bir kulübe böyle ya gerçekçi olalım, bağlanacak diye bir şart yok yani.
şart demiyorum. Öyle bir şey deseydim mesela aa, mantıklı gelebilirdi mesela. Sevdiyse orayı, ortamı.
Niye bonservis konusu mantıksız bir durum. Benfica satmayı istiyor. Bonservis Beşiktaş bonservis vermeyi zannetmiyorum düşüneceğini şu anda.
İstiyor. Vermez. on iki on beş falan vermez.
Yani o yüzden söyledim ben. Yoksa başka bir şey değil altındaki durum. Benim söylediğim.
Batshuayi kiralık değil mi? Opsiyon yok.
Kiralık Batshuayi.
Kiralık. Chelsea vazgeçmiyor Batshuayi'den.
Ya şimdi Batshuayi olayında çok kısa anlatalım Batshuayi <laughs> mevzusunda. Tabii büyük, bence iyi bir transfer hamlesi. Ee,
Beşiktaş yine bir futbolcu hazırlıyor bir takıma.
evet, Beşiktaş'ın Avrupa kulüpleri Avrupa kulüpleri Beşiktaş'a çok şey borçlu yani bir sürü adamı parlatıp parlatıp <laughs> gönderiyor.
Belli. <laughs> Öyle bir özelliği var. Vallahi para vermeleri lazım.
Opsiyon koydurmak istiyor değil mi Beşiktaş aslında buraya?
Bak şöyle, Chelsea'nin aslında opsiyon yok diyoruz ya, opsiyon var yani aslında.
Hmm.
Yani Chelsea opsiyon koymaya razı. Rakam belli.
Ha, yüksek biraz.
otuz.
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 Oo.
Yani Beşiktaş'ta yorma bizi diyor. Yani kendimizi yormayalım. Hayat o kadar <laughs> şey değil diyor. Hayat bu kadar yıpratıcı değil. Yani bunu daha önce
Lukaku'yu aldı ya.
aldı ama şöyle bir şey. Chelsea iki bin on beş on altıda
İki tane Alman var.
Ama iyi de şirket olarak yönetilen o gözle bakıyorlar yani.
Yok yok hayır hayır hayır. Şunu anlatmak istedim. Şimdi Lukaku'yu aldı. İki Alman var. Abraham'ı Roma'ya yolladı.
Tamam.
Şimdi bu oyuncuyu otuz milyon, bu oyuncunun otuz milyon ederi varsa zaten giderdi yani.
Chelsea bu işleri çok iyi yapıyor ama ya.
hayır ama zaten gitmesini istemiyor.
İstemiyor. Zaten bir yıl kalmıştı, uzattı tekrar.
Bak bak şöyle bir durum var.
Hmm.
iki bin on beş on altıda o, o, o senelerde alıyorlar bu oyuncuyu çok iyi bir paraya.
Evet. Marsilya'dan.
Marsilya'dan Marsilya'dan gelirken Chelsea'ye lakabı yeni Drogba geldi, hayırlı olsun diye bütün
Evet.
Evet.
Chelsea camiası çok mutlu o geldiğinde.
Evet yani o Beşiktaş'ı burada ilk santrafor konuşurken e, ben Batshuayi ismi ilk çıktığında, Fırat ilk söylediğinde burada ben demiştim diğer adayların hepsini silsin yani.
Hı-hı.
Evet evet.
Yani yok Costa'ymış, yok bilmem e,
Evet.
Luuk de Jong.
Jung'muş, hepsini silsin.
De Jong.
Yani en doğru seçimdi Batshuayi ve Beşiktaş çok büyük iş yaptı.
Hepimizin de ilk tercihi geçen hafta burada olmuştu.
Ve Beşiktaş bu sene e, hakikaten yani şöyle bakıyorum geçmişe şampiyon olup da üstüne koyan takımlara, hani şampiyon olursun Şampiyonlar Ligi diye üstüne koyan e, takımlara bakıyorum.
Hı.
O konuda da bence geçmişe nazaran geçmiştekilerle birlikte en iyi işleri yapan Beşiktaş yine. E, o yüzden hani e, bir Godin transferi herhalde olmadı.
Olmadı.
O da küçük bir rakamlar azdı.
Para yüzünden olmadı.
bir artı birde artı birde olmamış.
Hı.
Kaan Ayhan gündeme geldi şu anda.
E, Kaan Ayhan da doğru bir
Ama şimdi benim
Şu
isim.
aklımda şu soru işareti var.
anda da haber düştü az önce.
Ne gibi?
Ayrılmak istediğini kendi kulübüne bildirmiş.
Kaan Ayhan.
Evet.
Hmm. Burada
Beşiktaş onu da kiralamak istiyor.
kiralamak istiyor. Evet. Muhtemelen şöyle olabilir mi acaba?
Çok da kolay gözükmüyor çünkü
Sassuolo'da satmak istiyor bonservisiyle.
işte satış opsiyonunu orada bir satış satış opsiyonunu yüksek söylüyorlar.
Yüksek mi biraz? Hmm, yüksek söylüyorlar.
Beşiktaş da o yüzden o satış opsiyonunu sıcak değil. Beşiktaş şeye bile razı. Yani kiralayalım bir sene hani.
Hmm.
Biz de oynasın bir sene. Ona bile razı ama kulübü orada bu oynamak istemediği için kulübü mutlaka bir satış opsiyonu koymak istiyor.
Ama Fırat buna bir satış opsiyonu koyulabilir Kaan'a ya. Yani
Hayır, rakam yüksek.
Ama yüksekmiş rakam.
ne kadar?
Yüksek, Beşiktaş'ı zorlayacak bir rakam.
Ha onu, onu, onu
yedi sekiz civarı diyorlar.
Evet evet.
bilemem. Bu arada e,
Şimdi bu arada bence iş, iş yani çok iş yapar bence ya. İyi stoper ya.
yapmaz olur mu ya?
Bak sekize artı üçte bir kere ilaç.
Ay bir de yani Kaan öyle düz bir stoper de değil.
En başta onu söyleyeyim. Sağ bek oynar, defans orta saha oynar, icabında sol bek oynar.
Yani sol bek oynar, sol, sol bek oynar.
Bak bilgi geldi şu an Tuna'dan. altı istemişler.
altı mı?
Hı hı.
Hmm.
Büyük rakam.
Bonservisini.
Altı büyük rakam evet. Yani iyi, iyi para.
Peki benim merak ettiğim şu. Hani Godin, David Luiz hiç gündeme geldi mi geçmişte? David Luiz yoksa konuşuldu.
Konuşuldu bir ara, evet.